Onların vicdanı köreldi, ben biliyorum. Onlar para sevdalısı, ben onu da biliyorum. Onlar dolar sevdalısı, ben onu da biliyorum. Onlar yatıyorlar, kalkıyorlar, para diyorlar. Onları da biliyorum. Mutfaklarda yangın var ama sarayın mutfağında yangın yok. Ben bunu da gayet iyi biliyorum. Hiç endişe etmeyin değerli kardeşlerim. Beraber olursak güçlü oluruz. Birlikte olursak güçlü oluruz. Göreceksiniz, kadınların gücü bütün zalimleri yenecektir. Çok güçlüsünüz. Kadınlar çok güçlü. Ama gücünüz parça parça olmaz. Türkiye genelinde buluşacaksınız. Türkiye genelinde gücünüzü ortaklaştıracaksınız. Sandığa gideceksiniz ve diyeceksiniz ki artık zulme son diyeceksiniz. Evlatlarımızı perişan ettiler, son. Bir lokma ekmek bulamıyoruz, son. Bütün bunları tek tek dillendirerek birleşin. Beraber olun, birlikte olun, mücadele edin, emin olun, önderlerinizi seçin ve mücadeleniz hayırlı uğurlu olsun diyeceğim ben size. Hiç unutmayın. Adalet bu ülkeye ya gelecek ya gelecek. Adaleti getireceğiz. Herkesin hakkını ve hukukunu savunacağız. Herkesin. Evlilik birliği esastır. Ben bunu bilirim. Bir arada yaşamaları, evlatlarına bakmaları elbette bu da güzel şeydir. Ama bir kadın diyelim ki anlaşamadı, zulme uğradı, ayrılmak istiyor, boşanmak istiyor. Hemen gidiyorlar, kadını katlediyorlar. Gazetelerden okuyoruz. Gazetelerden okuyoruz. Kadını öldürüyorlar. Ve dolayısıyla bir süre sonra öldüren adam çıkıyor hakimin karşısına, kravat takmış, elbiseleri düzgün, iyi hal indirimi. Bunların tamamını bitireceğim. Ne iyi hal indirimi? Cezayı sonuna kadar çekecek. Kim zulmediyorsa sonuna kadar çekecek. Ayrıca yeni başlangıçlar fonumuz var. Eğer bir kadın çocuklarıyla beraber ayrılırsa onun evi, mobilyaları, her şeyi çocuğun bakımı için yeni başlangıçlar fonu içerisinde o kadınlara her türlü yardım yapılacak. Hiç endişe etmeyin. Hiç.
Paramız var, imkanımız var ama para yurt dışına gitmeyecek. Para uyuşturucu baronlarına gitmeyecek. Para beşli çetelere gitmeyecek. Hepsini ama hepsini sonlandıracağım. Gencecik evlatlarımız üniversiteyi bitirmiş, iş bulamıyor. Onlar 4 yerden, 5 yerden, 6 yerden, 10 yerden maaş alıyorlar. O saltanatı bitireceğim. Hiç endişe etmeyin. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Umudunuzu kaybetmeyin. Birlikte mücadele edeceğiz. Beraber mücadele edeceğiz. Kadının gücüne güveniyorum. Kadının gücüne güveniyorum. Kadınların hakkını ve hukukunu savunmak bu kardeşinizin görevi olacak. Hiçbir anne çocuğunu aç yatağa yatırmayacak. Her anne huzur içinde evinde, her anne huzur içinde caddede, sokakta, parkta, komşularıyla huzur içinde yaşayacak. Bunu sağlayacağız. Hepiniz sağ olun, hepiniz var olun. Hepinize teşekkür ederim. Adaleti unutmayın, adaleti. Hep birlikte adaleti sağlayacağız.
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz efendim. Kayseri İl Başkanımız, Kayseri Milletvekilimiz.
Artık hiçbir yer kale değil. Onun için Sayın Genel Başkanıma bu resmi hediye ediyorum. Kayseri artık bizim kalemiz olacak Sayın Genel Başkanım.